Gelin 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 gelin. Gelin daha da var gelin. Size vereceğim biraz daha gelin. Onlara kedi yuvası da getirdim. Yağmurdan çamurdan korunmak için. Geceleri yağmurda tak içine girecekler hemen. İki katlı. Dubleks. Bizim mahalle hepsi iki katlıdır. Kedilerin de iki katlı evi var. E kavga etmeyin. Hadi otur yemek yiyin ya. Yiyin gari. Yiyin gari. Gel Topal. Sen de gel Topal. Gel. Gel sen de gel. Gel. Pişt. Pişt. Mami. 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 Mami gel kedileri gör gel. Gel bak burada kedi var. Mami. Gel bak kediler gelmiş. Gel gel koş koş koş. Koş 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 koş. Gel bak gel bak. He he yuvaya geldiler gel bak.
Yuvaya mı gir?
<laughs> Dün getirdik ya. Dün getirdik yuvanın içine giriyorlar bak. He bak. Bak.
Evet, çok sevmişler sanırım.
Çok sevmişler bak onlara.
Hepsi geldi.
Hepsi gelmiş. Bütün kediler hepsi gelmiş. Bak tam on bir tane var burada. Gel bak dur. Gel gel çıkalım onları uzaktan biraz seyredelim. Gel fazla yaklaşmayalım. Kaçarlar çünkü yoksa.
Çünkü benden korkmaz, korkurlar.
Burada çok korkuyor. Çok korkaktır bak kavga ediyorlar bak yemek için. Yemek için kav kavga ediyorlar bak. İçlerinde bir tane topal var bak o topal gelemiyor. Ha orada var ya arkada durmuş bak. Onun ayağı incinmiş, ayağı kırılmış ya. Mami.
Bence onlar top atmaca oynamak istiyor.
Yok onlar hepsi bak acıkmışlar. Acıkmışlar ama bak birkaç tane var çok güçlüdür.
Bak. Bak.
O birilerine bırakmıyorlar yemek yesinler.
Dede dede. Bak öbür üst kata çıktı.
Üst kata çıkmış ama oradan korkudan çıkmış oraya. Öbürleri bırakmıyor, bırakmıyorlar yesinler. Bak aşağıda yemek yiyen o çok güçlüdür. Öbürlerini kovuyor. Bak. Dur o da geldi şimdi.
Baksana hepsi geldi.
Hadi yiyin gari, yiyin gari. Gelin gelin gelin, hepiniz gelin. Bu üç gündür İzmir bol yağmurlu. Evet, cennet hurmamız açmış, çiçek açmış valla. Cennet hurmamız on numara gidiyor. Limonlar tutmuşlar hepsi. Begombi, Begombi çürümüştü o yağmurdan, şeyden, buzdan, dondan açmış gene. Vallahi bakın açmış. Çok güzel. Bu da Nuri işin cennet hurması.
Anne.
Ya onlara iki katlı ev getirdim bak. Dubleks.
Bütün hepsi erkek.
Hepsi.
Evet, bir tanesi kız.
Nereden biliyorsun?
Aynen. Babam söyledi.
Çünkü öbürlerinin cinsi erkek.
Ha.
Oğlan. Şu da dişi.
Hayır. Şu, şu, şu. Bak şu giden dişi. Ay pardon, şuradaki oturan dişi.
Koş.
Getir içi.
Evet, bugün de kedi çekimi.
Ne? Acıktın? Açsın. Hepsi, hepsi o siyah kediye, kediyi araya almışlar, dövecekler. Dövmeye çalışıyorlar ama. Hadi kavga etmeyin hadi. Hadi kavga etmeyin.